Birinci sorumuza e, bakıyoruz e, sevgili e, öğrencilerim. Şimdi e, arkadaşlar e, birinci soruda e, diyor ki numaralanmış cümlelerdeki altı çizili zarflar yapı bakımından eşleştiğinde hangisi dışta kalır? Yani e, basit mi, türemiş mi, zarfın çeşidi, bunları soruyor. Birleşik mi? Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar doğru cevabımız Bursa seçeneği. Neden? Şimdi bakın burada bitkin görünüyorsun derken fiili zarf ne yapmış? Nitelemiş. Şimdi bitkin kelimesi bitmek kelimesinden kın, kin, gın, gin eki, yapım ekiyle ne yapılmış? Türemiş. Dolayısıyla burada bir gövde. Fakat diğer şıklarda, diğer şıklarda e, türemiş zarf kullanılmamış. Bakalım hangisi dışta kalıyor? Birleştirirsek, bir araya getirirsek. Şimdi beraber derken arkadaşlar bakın, evet, beraber derken e, burada bir basit zarf görüyoruz. E, elbette derken gene bir basit zarf görüyoruz. Fakat bak git gide derken bir birleşik zarf, bugün derken bir birleşik zarf görüyoruz. Dolayısıyla bunları birleştirdiğimizde arkadaşlar, gruplandırdığımızda iki tane basit, iki tane birleşik zarf görüyoruz. Dışta kalan türemiş zarf. Bundan dolayı e, Bursa seçeneğini ne yapıyoruz değerli dostlar, e, değerli arkadaşlar, e, işaretliyoruz. E, dördüncü soruya geçersek yan tarafta. Burada da arkadaşlar beş şekilde ım, im, um, im eki görevde kullanmış. Farklı işlevde kullanmış. Şimdi öncelikle baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, çocuklar okula uyum sürecini kolay atlattılar derken e, bir yapım eki göreviyle ne yapılmış? Kullanmış. Gene öğretmeni sınıfta can kulağıyla dinleyenlerden biri de benim derken gene burada bir bildirme göreviyle kullanmış. Benim okul buraya çok yakın derken bir ilgi eki e, göreviyle arkadaşlar ne yapmış? E, kullanmış. Gene e, sorunları çözmek için çalışanlarla her seferinde tek tek görüşürüm derken birinci teklik şahıs eki göreviyle kullanmış. Gene annem pazara beni götürmek istiyor derken gene burada bir iyelik eki göreviyle kullanmış. Dolayısıyla yapım eki, ek fiil bildirme eki, ilgi hali, birinci teklik şahıs eki, iyelik eki gibi görevlerde kullanıldığından dolayı arkadaşlar beş farklı e, görevde kullanılmıştır e, diyoruz. E, bundan dolayı e, cümleleri incelerken bu noktaya da dikkat e, etmeliyiz sevgili öğrenciler. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.